Piyango.
Alo. Abi. Şu Memoli'nin nişanlısı var ya abi. Bulamadık abi. Evet abi. Evde yoktu abi. İşin fenası kuyruğu kaptırdık. Evet abi, Memoli peşimizde.
Milli piyango.
Dur polis!
İcabına bakarız
Geliyor abi.
Allah Allah. Onlar da polis.
Dur!
Çekil lan.
Abi gir. Gir abi. Sakin olun, sakin olun.
Hey genç, dur ağır ol bakalım. Önce biletini pasonu göster.
Amca bırak, ben polisim.
Yapma ya, ben de Nasrettin Hoca'yım. Böyle boş zamanlarımda film tokluğuna sinemalarda çalışıyorum. Hadi biletini pasonu pasonu.
Bu paso.
Allah.
Bu da bilet amcacığım, tamam mı?
Aman oğlum, Tamam.
What happened to you? Are you all right?
No, I am so fucking far from all right. It's not even funny. Someone or something just tried to drown me in a tank of blood the size of a Buick.
Let me give you a hint. His initials were SP.
Evet abi, biletler.
Bilet yok, ben sadece birilerine bakıyorum.
Abi bahşiş vermemek için yapıyorsan çok ayıp ediyorsun ama. Ver biletini. Salon bomboş zaten. En kral yere oturtayım seni ha.
Bilet millet yok diyorum, ben film falan seyretmeyeceğim.
Yok be. Ne yapmaya geldin o zaman buraya? Banyo yapmaya mı geldin? Abi versene şu biletini diyorum ya.
Al sana bilet.
Aman abi. Geç otur.
Uza,
Ayaklarını uzat istersen.
Defol.
How you doing tonight? Yeah, I'm all right. Yeah. Sorry about that.
Just gave me everything in me.
Even if I were gonna, murder my wife, I don't think I'd do it in a locked house.
Aa, özür dilerim. Pardon. Pardon.
We don't even know if the little bitch is dead or alive.
We were talking about your roller coaster that is closed.
I pose you the same question.
Who's next on your list?
Genuine journey to the brink of madness. Sorry, but it just looks like a generic roller coaster to me.
Knocking me off is the bottom line.
Never seen one that's
Yeter artık kardeşim, otursana.
Hah! Yere yatın!
Bırak beni!
Bırak kızı!
Gel kendin al. Hadi.
Bırak! Lütfen!
Hadi.
Bırak kızı!
Gelsene! Gelsene! Ya da sen kal ha! Filmi seyredersin güzel güzel. Sonra anlatırsın bana. <laughs>
Hapiste anlatırım ben sana. Bırak kızı!
Lütfen bırak!
Bırak diyorum sana! Bırak kızı!
Lütfen!
Bırak!
İşte geldi ha.
Sizin yeriniz değil. Lütfen yerinize oturun.
Sakin olun! Sen iyi misin?
Hayır.
Ben de iyi değilim aslında.
Kullanmıyorum.
Aman ben de kullanmıyorum. Ama senin için bugünden daha iyi başlayacak gün olmaz bence.
Hayır.
Abla gözünü seveyim uyan abla. Bak ben buradayım. Zeynep burada abla, uyan. Allah rızası için uyan abla.
İç kanama olabilir. Acele etmeliyiz.
İç kanama mı?
Biraz penedrol verelim.
Zeynep.
Abla. Allah'ıma çok şükür. Ölmedin abla.
Memoli nerede?
O heriflerin peşinden gitti abla. Sen hiç merak etme. Şıp diye yakalar onları. Sana bu kötülüğü yapanların ardına bırakmaz abla.
Silah.
Ay aman aman.
Genco Bey'in verdiği silah.
Hastayı fazla yormayın lütfen. Çok az kaldı hastaneye.
Affet beni abla. Ben aldım silahı. Olur da yılana rastlarsam alnına dayarım diye. Ben ne büyük bir eşeğim, ne büyük bir eşeğim. Eşek kafam, eşek kafam.
Zeynep dur, ne yapıyorsun sen?
Kendi hayatım yetmezmiş gibi bir de senin hayatını mahvettim abla.
Saçmalama.
Yok abla, bu defa çok fena saçmaladım. Senin de Memoli'nin de başına beladan başka hiçbir şey getirmedim. Şu hale bak. Ne sakin bir hayatım vardı. Ben geldim, her şey mahvoldu.
Seni arıyorlardı. <coughs> İyi ki <coughs> İyi ki Memoli götürmüş seni. <coughs> Yoksa...
Lütfen hanımefendi, yormayın kendinizi.
Beni bulamayınca sana zarar verdiler. O da yetmezmiş gibi silahını da ben aldım. Kendini korumana bile izin vermedim.
O silahı senin için aldık, unuttun mu? O senin silahın. Elbette alacaksın yanına.
Söz. Bir daha hiç yanından ayrılmayacağım abla. Sen iyi olacaksın, ayağa kalkacaksın. Hem balo var haftaya. Birlikte dans edeceğiz. Herkes bizi alkışlayacak.
Ayakkabı. Ayakkabı bulabildin mi?
Hem de en güzelinden, en güzelinden. Görünce bayılacaksın. Eve gidince giyeceğim, görürsün. Çay da demleriz. Akşama da korku filmi seyrederiz ha? Memoli'nin ödü kopar. Yukarı çıkar sonra. Komiser Kemal de gelir. Abla!
Şuurunu kaybetti.
Abla! Allah kahretsin. Abla beni bırakma, ne olur bırakma abla. İyi olacak değil mi? Abla!
Alo Cem. Belgin abla. Ha, duydunuz demek. Hangi hastaneye kaldırmışlar? Tamam. Kemal abi biliyor mu? Yavaş yavaş söyleyin, kalbine inmesin adamın. Tamam, orada görüşürüz. Cem, o Kürşat iti fena kaşındı bu defa. Sen neredesin? Tamam. 10 dakika sonra oradayım. Tam oradan alırım seni. Niye benim karşıma çıkmıyorlar ki bir kere de? Niye ben evdeyken saldırmıyorlar mesela? Sadece güçsüzlere, korunmasızlara yetiyor cesaretleri. Ama onlar Memoli'nin karşısına çıkmazlarsa Memoli onların karşısına çıkar.
Şş. Erkan. Erkan. Hadi uyan gidelim artık. Bak sabahtan beri beni yalnız koydun burada ha. Erkan ben çok korkuyorum. Dizlerim titriyor. Sigara da içirmiyorlar. Hani köyde ben ağaçtan düşmüştüm. Sen de gelip böyle sırtıma bastırmıştın. Beni kurtarmıştın. Öbür dünyaya gidip gelmiştim. Hatırlıyor musun? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.